Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Cem. Bugün sizlerle Kafa Topu Online oynayacağız. Kafa Topu Online'da açıkçası burada 8 tane yeni şey gelmiş. Kesin onları da sona koymuşsunuzdur. En son Tsubasa'ya kadar vardı sanırsam. Bakın yeni gelenler böyle gösteriyor. 1, 2, kesin geride de bir tane vardı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yeni özellik gelmiş. Bu da gayet de güzelmiş. Bakın offline modda var mıydı bunun? Offline mod dediği buymuş. Tamam. Sezon 87 başladı, bayağı bir oldu. Bu arada arkadaşlar sezon 87'nin ödülü sezon 87'nin ödülü sanal gerçekçilik gözlüğü artı gamepad hediye ediyorlar. Bu kez cidden ödülleri gayet güzel. Ve şimdi sezonumuzdan bir maç yapalım. Tamamdır Emir, ağlamaya hazır ol. Abi. Videoda oyun oynarken biraz kasıyor. Ya ben de bilmiyorum, videoda oyun oynarken, yani video çekerken oyun kasıyor biraz. Çünkü artık 720p çekiyorum videoları, o yüzden kasıyor. 720p çektiğim için, yani 720p çektiğim için oyun oynarken de kasıyor. Biraz kötü oluyor ama görüntü kalitesi daha iyi gidiyor. O yüzden bakın adamı dodge'layacağım. İstediği gibi vursun. Vur. Dodge. <laughs> Adamı aslında çok basit bir şekilde yendim. Videoları 480p çekmeye devam edeceğim. Çünkü 720p çekince bayağı bir oyun GG oluyor. Oynadığım oyun. İdare ediliyor ama öyle.
Ama kalitesi daha yüksek oluyor videonun. Yani öyle. Tamam. Klon kaleciyi kullandım. Klon kaleci. Şimdi artık istediğim gibi açılabilirim. O adam da klon kaleci almış. Ballı pislik. İstediğin kadar vur. Benim kaleciye işlemez. Abi benim kaleci gitti ya. Gel lan market Arda. 6-4 yeniyorum. Ama hiç maçı bak bir saniye kala. 6, 5, 4, 14. Hop vuramadım. Birazcık daha gol atmak istiyorum. Abi hayır ya işte. Bu özellik kötü. Bu özellik kötü. Bazen de iyi. Kaybettiğinizde basın ama. Yani kaybettiğinizde basın. Artık bu videodan sonra videoları gene 480p çekmeye devam edeceğim. Bakalım görüntü kalitesi hala kötü mü olacak? Ona göre ayarlamayı düşüneceğim. Bu videoyu da çok uzun çekmeyeceğim. Denozcan diye birisiyle vs atacağız. Hadi bakalım. Şunları alalım bakalım. Ben kafamdan atarak özellik alıyorum. Evet. Gel. Hop. Evet. Hadi ama. Neyse. Ama ya of, bence adam büyük bir ihtimalle bağlantısı kesildi. Çünkü bağlantısı kesilmeseydi şey olurdu. Yani bana paramı da verirdi. Demek ki o yüzden bu kez cidden de oyundan çıkmış. Ay işte Wi-Fi'si gitmiş. Sanırım ben de artık büyük bir ihtimalle 480p video çekimlerine devam edeceğim. Yani döneceğim. 720p güzel. Size güzel bir şekilde izletiyor ama benim oyunumu da kastırmaktan oynayamıyorum ben. Sonra da Cem niye noob oynuyor? Bu yüzden arkadaşlar. Sonra diyorlar Cem neden noob oynuyor? Cem niye Bow Battle'da Arda'ya yeniliyor? Bu yüzden. 720p çektiğim için benim oyunumu yiyor. İşte 720p çekince böyle oluyor. Olmuyor, olmuyor. Ballı pislik. Kalede Cem var. Görünmez olunca kendini de göremiyor. Pokemon kaf. Sonra Cem niye kötü oynuyor? Cem niye futbolları çeviremiyor? Bu yüzden çeviremiyorum. 720p çok yüksek bir rakam.
Bu adam nasıl çıkacağını bilmiyorum ama. İnşallah, inşallah çıkar. İnşallah. Ya hadi. Al işte gençler, pisliği gördünüz mü? Wi-Fi'siyle oynadı. Çocuk, adam Wi-Fi'siyle oynadı ki şey yapabilesin, kazanabilesin. Yani kazanayım diye adamın ne yaptığını gördünüz mü? O bir GG. Yalnız ben gene de artık 480p videolara geri dönüyorum. Yani bunu artık size oylamak istemiyorum çünkü yani bu kez size bunu oynamak istemedim yani. Oynamanızı istemedim. Çünkü zaten karar belliydi. Benim kaybetmemi istemiyorsunuz. O yüzden şey yani 480p videolara geri dönüyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve görüşmek üzere arkadaşlar.